Murat Bey'le C D sattığı dükkanda tanıştınız.
Evet.
Sonra gittiniz, e, vakit geçirdiniz. Eve döndüğünüzde babanız karşıladı sizi.
Evet.
Eve geç kalmıştınız.
Evet. Ben dedi yarım saattir evdeyim dedi. Sen dedi benim adımı çıkarmak mı istiyorsun? Adımı lekelemek mi istiyorsun dedi. Demek ki eve gelmesem dedi. Haberim olmayacaktı dedi. Yani hem bu lafları saydı bana. Çok aşağılayıcı kelimeler kullandı. Hem vurdu.
Kaç yaşındaydınız?
yirmi bir.
Dayak yediniz.
Evet. Hep şiddet görüyordum babamdan.
Kaç yaşından beri, çocukluğunuzdan beri?
Tabii ki.
Anneniz ne yapıyordu?
Annem karşı gelemiyordu.
Annenize şiddet uygular mıydı?
Annem çok aramıza girerdi böyle. Bu sefer de annemi dövmeye başlardı. Ben odaya kaçardım.
Bunun üzerine dayak yediniz.
Evet. Sonra gidip Murat'a durumu anlattım. Hatta bana dedi ki, bir gün senin bu baban elimde kalacak dedi. Beni sakinleştirdi, eve gittim. Sonra bir gün yine buluştuk. Dedim benimle evlenmeyeceksen beni dedim oyalama. Sözleştik, anlaştık. Arabayla bizim evin bir alt sokağında beni bekledi.
Bir peçete rica edebilir miyiz? Buluştunuz.
Evet, çünkü kaçmaya karar verdik. Çünkü baba dayağından kurtulmak istiyordum. Çok çaresizdim. Kaçtık. E, kayınvalidemlerin evine gittik. Onun ailesine. Ailesi karşı çıktı.
İstemedi sizi.
İstemediler. Yani babamdan dolayı sen bu adamın kızını nasıl kaçırırsın? Bizim başımızı mı yakacaksın? Gibi sözler duydum. Odada konuşuyorlardı ama ben seslerini duyuyordum.
Babanızı tanıyorlardı.
Tabii ki. Babam tarifsiz bir insandı Ayşegül Hanım. Yani çok zalimdi.
Acımasız.
Çok acımasızdı. O kadar acımasızdı ki. Bazen hani düşünüyordum bu adam gerçekten benim babam mı?
O derece.
O derece.
Korkunç bir şey bu. Bu korkunç bir şey. İnsanın kendinden bedenen daha zayıf birine vurması kadar aciz bir durum olamaz. Olamaz. Her ne olursa olsun, hangi yaşta olursa olsun, bir erkeğin gücü muhakkak bir kadına bu anlamda yeter. Bu mudur yani?
Çocukluğumdan beri dayak yiyen bir insandım. Ya her şeyime karışırdı. Onu niye giydin? Bunu niye yaptın? Kimle konuşuyorsun? Yani şöyle düşünün, mahallede hiç arkadaşımız yok bizim. Yani komşularımız babam yüzünden hiçbir arkadaşımız bizimle arkadaşlık etmiyor mahalledeki çocuklar. Kesinlikle. Biz bize gelip gitmiyorlar.
Size gelip gidemiyorlardı.
Hani biz onlara yaklaşmaya çalışsak bile kesinlikle muhatap olmuyorlardı.
Yaşadığınız şiddeti biliyor, görüyorlar mıydı?
Tabii ki, tabii ki. Bütün mahalle şahitti yaşadıklarımıza.
Babanız sağ, hala babanızla birlikte yaşıyormuşsunuz.
Evet, evet.
Şu an nasıl?
Şu anda biraz daha yaşlandı.
Hala şiddete devam ediyor mu?
Şiddete devam edemiyor artık yaşından dolayı da ama yine e, kavgalarımız devam ediyor, tartışmalar.
Teşekkürler. Hı hı.
Şiddet uygulayamıyor. Çünkü çok yaşlandı artık.
Çocuklarınıza falan herhangi bir şey yaptı mı?
Büyük kızıma şiddet uyguladı.
Uyguladı.
Evet.
Ne yaptınız o zaman?
Çok kötü oldum. Benim evladıma, benim gözümün önünde vurdu. Benim kızım on altı yaşında ve okuyor. Bundan sonra dedi okumayacak dedi. Evlendirelim dedi. Benden zorla imza istedi. Ben dedim vermem. Benim kızım daha küçük.
Evlendirelim dedi.
Evet, evlendirmek istiyor kızımı.
Irmak az önce bir şey söyledi. Sana gelinlik yakışır falan gibi bir şeyler söyledi dedem dedi.
Hı hı. Evet, evet.
Ablam güzeldir diyor yavrum, yakışır diyor gelinlik diyor. Ben de şey dedim, küçük değil mi dedim gelinlik giymek için ama yavrum o da küçük, onu algılayacak durumda değil ki çocuk.
Aynen. Yaşı çok küçük. Olayları bilmiyor. Ee, biz Derin'le her şeyi ondan sakladık.
Derin mi büyük kızınızın ismi?
Evet, büyük kızım bana arkadaş oldu. O benim her şeyimdir. Sırdaşım, en yakın dostum, arkadaşımdır.
Ah yavrum ah.
Çünkü bütün yaşadığım kötü olaylara benim evladım şahit oldu.
Bu küçücük omuzlarına neler yüklemişsiniz onun da ya.
Ve biz e, Derin'le Irmak'a hiçbir şey yansıtmamaya çalıştık. Öyle olaylar olmamış gibi, o tür şeyler yaşamamışız gibi.
Derin kötü şeylere şahit oldu mu?
Evet. Babası beni döverken canlı şahit oldu. Babası, evet, babası beni sopayla dövüyordu.
Gördü. Ah, sopayla dövüyordu.
Eve alkollü gelmişti.
Ya Allah aşkına. Sosyal hizmetler var. Bir sürü kurum var. Kolluk kuvvetleri var. Ne olur bunlara müsamaha göstermeyin artık kadınlar. Hemcinslerim size sesleniyorum ya. Yemeyin şu dayağı, dayağı yiyip oturmayın. Çocuklarınız hele buna şahit oluyorsa Allah aşkına bunlara müsaade etmeyin ya. Gerçekten üzülüyorum. Ne yaptınız, bir şey yapmadınız mı yani? Hani bir yere şikayet etmek, bir, bir, ne bileyim hani kendinizce.
Yok, kendime gelip uyandığımda Derin başımda ağlıyordu. Anne diye feryat ediyordu.
Ah yavrum ya.
Aynada kendime baktım. Vücudumda morluklar vardı. Sonra kızımla birlikte, Derin'le birlikte hastaneye gittik. Darp raporu aldım ama şikayetçi olamadım.
Neden? Korktunuz.
Evet.
Gidebileceği de bir yer yok. Hani dese ki babamın evine gideyim, babadan zaten dayak yiyormuş yani. Nereye gidecek yani? Aslında gidebileceğiniz o kadar çok şey yer var ki. E, başvurabileceğiniz, sığınabileceğiniz yerler var ki ama bilmiyorsunuz işte. Araştırmanız lazım, bilmeniz lazım, öğrenmeniz lazım. Kendinizi bu durumlara asla düşürmemeniz lazım. Nuray Hanım, ben o darp raporunu almak istiyorum. Görmek istiyorum. Derin de gelse buraya, Derin'le de biraz konuşsak. Derin raporu getirebilir mi? Elinizde mi hala darp raporu?
Evet, elimde.
Getirebilir mi?
Getirebilir.
Tamam.
Yalnız Irmak bizi duymasın konuşmaları.
Yok hayır, ondan rahat olun. O...
Çünkü hiçbir şeyden haberi yok.
Anladım, anladım. Merak etmeyin dışarıda. Ben sizden bir şey rica ediyorum şimdi.
Nedir?
Derin'i arayın. Darp raporunu da yanına alsın. Ekibimiz Derin'i buraya getirsin.
Peki, tamam.
Tamam. Ben de eski eşinizi arayacağım, Murat Bey'i. Buraya gelmemesini söyleyeceğim.
Evet, lütfen gelmesin.
Merak etmeyin. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.